Alo Yasemin. Ne olur söyle. Pakize nerede? Bak eziyet etme bana. Pakize nerede?
Merak etme. Ona iyi bakıyorum. Ha senin kızını bu kadar merak ettiğini de bilmiyordum.
Nasıl düşünmem? O benim kızım. Canımın bir parçası.
Öyle mi? O zaman bunca yıl neredeydin Münevver Hanım? Niye biz seni hiç tanımıyoruz? Biz o kadar acı çekerken sen neredeydin o zaman?
Onun yokluğunda her dakika onu düşündüm. Gece gündüz yollarını gözledim. Bir gün gelsin, kapıyı çalsın, anne desin diye bekledim. Her sabah acaba bugün gelir mi diye uyandım. Ama o aramadı beni. Görmek istemedi. Gelmedi.
Peki ne yaptın ona? Niye annem seni aramak istemedi? Evet, bir cevap bekliyorum senden. Niye annemi yalnız bıraktın diyorum.
Yasemin gel. Her şeyi anlatacağım sana. Yeter ki gel.
Asla böyle bir şey olmayacak. Ne beni ne de annemi göremeyeceksin sen. Annem hastaneden çıksın, gelip Mine'yi de alacağım oradan.
Telefonu kapatma Yasemin. Bana Mine'nin kimliği lazım.
Kimliğim lazım. Neden?
Çünkü okula yazdıracağım onu.
Okula mı yazdıracaksın? Ben Mine'yi oyalamak için öyle söylediğini sanıyordum.
Neden böyle bir şey yapayım ki Yasemin? Sen beni canavar sanıyorsun ama yanılıyorsun. Kardeş ne demek iyi bilirim. Bu hayatta bugüne kadar kalbim sadece çocuklarım için attı. Ve şimdi de sizin için.